Evet, evet, evet. Bana atma Recep diyorlar. Beni başka Recep'lerle karıştırıyorlar. Yok neymiş limon havayı köklendirme. Yani kendi dalında köklendirilir mi? Mümkün değil. Dalga geçip alay ediyorlar. Göreceğiz. 1,5 ay önce yaklaşık. Hatta 1,5 ay değil, belki bir ay oldu. Bunu işlemini yapalı. Ha, buyurun. Limon. Ne güzel. Köklenmiş. Evet, içinde böyle hala böyle yeşil yeşil limonlar var. Ve içinde hala böyle mevcut sarı sarı limonlar var. Aslında limonlar daha iri oluyor ama maalesef bizde su eksikliğinden dolayı böyle ve bu çok güzel bir limon. Ata bir limon. Ta dedemden kalma. Bunun anasına da aşıyı ben yapmıştım. Anası işte benim dedemin aşılarından kalma bir limon. Bakın salkım salkım limonlar ve susuzluğa rağmen bakın yaprakları matlaşmış ve gelişi güzel kıvrılmış. Bu susuzluk belirtisidir bu şekilde. Daha önce yine ağaçların yaprak kıvrılmasıyla ilgili bir tartışma söz konusu olmuştu şahıslarla. Onunla ilgili de bir yayınım var. Ağaçlar neden yaprak kıvırır falan diye. Bu yaprak kıvırmayla diğer yaprak kıvrılması arasında farklılıklar var. Bakın bu şekilde kıvırma, böyle yaprakta cansızlık, yaprakta matlık olma durumu. Bakın şöyle gelişi güzel kıvrılma. Şuradan bir kıvrılma parmağımı gösterdiğim yerden. Şuradan bir kıvrılma. Bakın şöyle gelişi güzel bir kıvrılma. Bunlar susuzluğun belirtileri. Bak mesela bakın şöyle sarılık var. İşte susuzluktan dolayı şöyle bir kıvrılma. Bunlar susuzluğun belirtileri. Ama şöyle bir kıvrılma falan olur sigara gibi. Bakın şöyle elimle kıvırıyorum. Şu şekilde kıvrılmalar olur narenciyede. Bu bitki kendini güneşten, sıcaktan koruma taktiğidir. İşte biz buna bakaraktan işte yok gübreleme, yok sulama falan susamıştır falan diye düşüncesiyle bol bol su falan veririz. Oysa o susamış falan değildir. Sadece kendini korumaya alıyor. Yaprak kıvrımlarından bitkinin ihtiyaçlarını anlayabilirsiniz narenciyede. Ona göre de dikkat edin. Ona göre bakın. Bakın mesela böyle bir kıvrılma işte susuzluk belirtisi. Oysa şöyle bir kıvrılma falan olsaydı bu içindeki sıvıyı, nemi koruma adına kendini güneşten korumak için, sıvı kaybını önlemek için narenciyenin yaprak kıvrılma şeklidir. Bu şekil böyle sigara gibi kıvrılması. Şu şekil gelişi güzel kıvrılmalar bakın. Bunlar susuzluğun belirtileri. Bu da size bilgi olsun.